Cenab-ı Hak Mutaffifin suresi 14. ayeti kerimede buyuruyor ki: Kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Meali, hayır, hayır, onların işledikleri günahlar sebebiyle kalpleri pas tutmuştur. Kalpleri pas tutmak ne demek? Günümüzde merhametin azalması, akrabaya ilginin olmaması, muhtaçlara ilgisizliğin artması, zekatın verilmemesi, sadaka verilirken suizan yapılarak insanların incitilmesi, müminler arasında selamın azalması, tebessüm yerine kavga ve kibrin hakim olması, ahiret inancının azalıp dünya hayatına, bencilliğe, cimriliğe yönelinmesi, ailelerin içerisinde ana baba saygısının azalması, çocukların inançsız yetişmesi hep bu kalpteki nurun sönmesinden ötürüdür. Peki bu kalp rahatsızlığından hem dünyamızı hem ahiretimizi kurtarmak adına nasıl kurtulacağız? Reçete aslında çok basit. Hem Rabbimiz ayeti kerime ile hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bildirerek bunun yolunu müminlere göstermişlerdir. Neml suresi 11. ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyurmakta. İlla men zaleme thumme beddele hüsnen ba'de su'i fe inni gafurun rahim. Ancak kim zulmeder de sonra yaptığı kötülüğün yerine iyilik yaparsa bilsin ki şüphesiz ben çok bağışlayıcıyım, çok merhamet edenim. Yine bazı sahabiler kalbin pas tutmasının ne demek olduğunu, bu mecazi vurgunun ne ifade ettiğini anlamakta güçlük çekiyorlar. Bunun üzerine Allah Resulü şöyle buyuruyor. Kul bir günah işlediği zaman kalbinde siyah bir nokta oluşur. Bundan vazgeçip tövbe ve istiğfar ettiği zaman kalbi parlar. Günahtan dönmez ve bunu yapmaya devam ederse siyah nokta artırılır ve sonunda tüm kalbini işgal eder. İşte Allah'ın kitabında hayır, hayır, doğrusu yapıp ettiklerinden dolayı onların kalpleri pas tutmuştur diye anlatılan pas budur. Gördüğünüz gibi Cenab-ı Hakk'ın Neml suresi 11. ayeti kerimede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabe-i kirama izah ettiği gibi verdiği mesaj bol bol tevbe istiğfar etmek, nefse yenik düşüp vesvese ile günah işlendiği, kötülük yapıldığı an ardından pişman olmak, iyilik ve hayra yönelmektir. Nihayetinde iyiliği emredip kötülüğü yasaklamak ilkesine uygun yaşamak gayesi olmalıdır müminin. Rabbim hepimizi hakkıyla kulluk eden ve rızasını kazananlardan eylesin.